Gizlice bakalım.
Dur, çok gizli ol.
<gasps> O şurada, görüyor musun? O ne öyle ya? Kocaman dev gibi bir bebek. Kocaman bir bebek oldu Allah'ım. O benim oynadığım minnoş bebek kocaman bir canavara dönüştü.
Özlem Gök, Özlem Gök.
Yine Tontiş bebekle geçirdiğimiz sıradan günlerden bir tanesiydi. Sıradan günlerde biz neler mi yapıyorduk? Tontiş bebekle saç tarıyorduk. Onu karnını doyuruyordum. Hem de bir bebek gibi biberonla. Tontiş bebek şımartılmayı çok seviyordu doğrusu. Hmm, karnımız doyduğuna göre gazını da çıkarttık. Bu işte tamam. Ve onda sıradan bir günde neler mi yapıyorduk? İşte şunun gibi bir şeyler. Onunla oyuncak makinesinden oyuncak alıyorduk. Tabii bizim oyuncak makinemiz küçük olduğu için bize sakız veriyordu. Tehlikeli küçük yuvarlak bir sakız. Tontiş bebek bu boğazına kaçabilir. Dikkatli ol, tamam mı? Sonra Tontiş bebekle beraber eğleniyorduk. Evin içinde dönüyorduk. Kutu kutu penseler oynuyorduk. Birbirimizle çok güzel vakit geçiriyorduk. Sonra Tontiş bebek benim tırnağımda silinmiş bir oje yeri gördü ve tırnağımı boyamak istedi. Tırnak, tırnağımı boyamak için Tontiş bebek bana yardımcı oldu. Bakalım, al bakalım şu kırmızı ojeyi. Hmm, tırnaklarımı boya Tontiş bebek. Harikasın. Tam da gerekli olduğu yere harika bir manevra yaparak tırnaklarımı mükemmel bir hale getirdin. Tontiş bebekle zaman geçirmek o kadar güzeldi ki. Teşekkür ederim Tontiş bebek. Onunla beraber balkonda köpük makinesiyle güzel baloncuklar çıkarttık. Üflüyorduk, o üflüyordu, ben üflüyordum. Birlikte harika baloncuklar çıkartıyorduk. Hava da o kadar güzeldi ki. Baloncuk makinesiyle köpük çıkartmaya doyamadık doğrusu. Biraz da şuralara üfleyelim. Hmm, uçup gitsin baloncuklar. Uzaklara doğru. Onlara mutluluk taşısın. Görenler mutlu. Şimdi baloncuk makinelerini görenler mutlu olsun. Yani niye ben böyle ağzım dilimi dolaştı konuşurken? Neyse, baloncuk maki- makinesine ve baloncuklara el salladık ve içeri geçtik. Ve onunla dünyanın en ekşi şekerini denemeye karar verdik. Ya arkadaşlar, bu toksik dünyanın en ekşi şekeriymiş. Bakalım dayanabilecek miyiz? Şimdi içinden yeşil olanı seçtim. Açıyorum. Ne kadar ekşi olabilir ki? Ve açtım gördüğünüz gibi. İlk önce Tontik bebeğe vermeye karar verdim. Al bakalım tombiş bebek. Aa, ne oluyor böyle ya? Tombiş bebek bir şeyler oldu. Aa, gerçekten o kadar çok ekşi miydi? Tombiş bebek onu yalayınca birden aşağıya atladı. Çok komik. Yok ya, bu kadar da ekşi olamaz. Ben de deneyeyim. Oo, bu iğrenç ötesi ekşi bir şeker dedim. Ben de kendimi yere attım. <laughs> Gerçekten çok ekşiymiş arkadaşlar. Sakın bu şekeri denemeyin. İçinde zararlı maddeler de vardır bu kadar ekşi olduğuna göre. Derken televizyon izlemeye karar verdik ve birden kapı çaldı.
Yoksa bizim sipariş ettiğimiz kargo mu gelmişti? Tombiş bebek yürü kızım, birazcık acele et. Hadi çabuk açalım şu kapıyı. Ve kapıda kargocu bizi karşıladı. Aa, buraya ne bırakmıştı böyle? Bir tane tospik mi öyle? Tombiş bebek, al bakalım bu kargoyu. Aa, canlı bir kaplumbağa, su kaplumbağası hem de. Çok güzel. Bizimle beraber arkadaşlar. İşte geldik. Sen burada bekle bakalım. Sen ne kadar tatlı, ne kadar sevimli, ne kadar minnoş bir kaplumbağasın böyle. Ya sen çok mu tatlısın? Çok mu sevimlisin? Sen bundan sonra benim en yakın arkadaşım olabilir misin acaba? Seni kaplumbağacık seni. Büyüdü, büyüdü. <gasps> O da ne? Gel kaplumbağacık, buradan kaçalım. Aa! Sen burada bekle kaplumbağa. O ne öyle ya? Kocaman dev gibi bir bebek. Kocaman bir bebek oldu Allah'ım. O benim oynadığım minnoş bebek kocaman bir canavara dönüştü.
Ne oluyor ya? Neden bağırıyorsun?
Ya sen misin? Çabuk gelsene buraya. Gökhan ne oldu biliyor musun? Ne anlatsam?
Ne oldu? Sakin ol biraz.
Ya anlatsam inanamazsın. Hani benim oynadığım bebek vardı ya.
Evet, şu
Hani şu minnacık sevimli olan.
çakı gibi gözleri olan bebek mi?
Evet, çakı gibi gözler olan bebek.
Ben onu zaten o bana hiç sevimli gelmemişti.
Ya ama ne olduğunu söylemedim. Nasıl sevimli gelmez ya? Ben onlar ona mama yaptım, onunla oje sürdüm, onun saçlarını taradım.
Evet.
O bebek bir canavara dönüştü. Kocaman kocaman oldu.
Nasıl olur bu?
Bilmiyorum ya. Nasıl oldu? Şöyle başlamıştım. Evet, bir kaplumbağa geldi. Kaplumbağa? Bakayım kaplumbağa burada mı? Heh. İyisin. Tamam, kaplumbağa iyi. Birlikte kapıya baktık. Kapıya bir kaplumbağa bırakılmıştı. Kaplumbağa o kadar tatlı, o kadar sevimli, o kadar minnak bir şeydi ki. Ben ona dedim ki sen benim bundan sonra en iyi arkadaşım olur musun dedim. Sanırım bebek çok kıskandı.
Kıskandı demek ki seni.
Evet, bir canavara dönüştü. Ama ne yapacağım ya bana zarar verirse? Gel ona bir bakalım dışarıda ne yapıyor. Ona şuradan gizlice bakalım.
Dur, çok gizli ol.
O şurada, görüyor musun? Şuna bak, buraya bakıyor.
Bir dakika dur.
Kapat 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 kapat. Kapat.
Saklan aşağıya.
Bizi fark etmesin. Ya burada olduğumuzu nereden anladı acaba? Ya eve sığmaz ki o, kocaman olmuş, dev gibi, gördün mü?
Gördüm, sen bebeğine niye böyle oldu bebek, ne yaptın ki?
Dedim ya beni kıskandı diye. Ya ne yapsam bilemiyorum ya.
Kapı çalıyor.
Kapı mı çalıyor? Kapı kim? Acaba çığlıklarımı duyan komşular mı geldi?
Bak bak bak. Önce bir önce bir zil şeyinden bak, tamam mı, kamerasından.
Tamam.
<gasps> Nasıl yani ya? Burada nasıl zile basar? Dev gibi şey görüyor musun?
Kapının önüne gelmiş, kapının önünde.
Aa, dans ediyor böyle. Ne dansı bu böyle?
Bu sana kafayı takmış, ben sana söyleyeyim Özlem.
Evet ya, bana kafayı takmış. İnşallah içeriye giremez. İnşallah içeriye giremez. Ya zile kadar gelmişse bu eve de girer ya. Bir şey düşünmemiz lazım. Bundan kaçmamız lazım. Bir şekilde gönlünü almam lazım. Onu, ona kendimi affettirmem lazım. O zaman acaba güzel tatlı bir bebeğe dönüşür mü?
Bilmiyorum da Tospa'yı geri mi bıraksan sen acaba?
Tosba ne ya? Koko onun adı. Çok sevimli.
Koko moko anlamam ben, ben ondan çok korktum.
Neyden? Koko'dan mı? Ya.
Koko'dan değil ya, bebekten, bebekten.
Ama Koko ne olacak? Ben bunu da bırakmak istemiyorum ki. Çok sevimli bir can değil mi? Buna da yazık. Benim bunu da beslemem lazım. Nasıl yapsak acaba? Ah, yine zil çalıyor. Yine mi kapıya geldi? Bakayım. Binadan girmiş. Evin kapısında. Sessiz ol, sessiz ol, gel. Ay hala dans ediyor. Bize...
Mutfağa kaç, mutfağa saklan.
Evet evet, mutfağa kaçalım. Mutfağa, mutfağa sessiz ol biraz. Şey yapalım. Masanın altına girelim. Masanın altında bizi bulamaz.
Masanın altına mı girelim?
Ya bulursa da zaten sığamaz ki buraya. Gel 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 gel. Allah.
Ya ben masanın altına nasıl sığayım? Kocamanım ben.
Bebek de kocaman, sen de kocamansın. Aranızda bir bağlantı mı var acaba? Bu bebek niye kocaman oldu bu kadar ya? Ben ne yaptım? Ne güzel biz onunla birbirimize oje sürüyorduk, mamayı yediriyorduk, saçlarımızı tarıyorduk ya. Beraber film izliyorduk. Neden böyle oldu acaba? Bu masanın altına daraldım ben ya. Burada vakit geçirecek bir şeyler mi yapsak?
Kapı sesi geliyor, duydun mu?
Aa evet, duydum duydum.
Saklan!
Ses çıkartma. Şey, bana bir tane oyuncak getirir misin burada? Çok sıkıldım ya.
Ya ben sana nasıl oyuncak getireyim?
Telefonum da yok.
Kocaman bebek var dışarıda.
Ya bu masanın altında beni bulamaz ki. O herif bakana kadar ben buradan kaçarım. Çünkü o dev gibi dev. Göremez beni buradan. Şey, oyuncak getir bana oyuncak, hadi hadi.
<laughs> Al, getirdim sana oyuncak.
Of, çok sıkıldım burada ya. Nerede kaldın Gökhan? Şöyle. Ay bu, bu makinayla da beraber oynardık. Acaba bunu görse beni affeder mi? Hatırlar mı?
İçeride dolaşıyor şu anda, ne hatırlaması?
Aa, evet, görüyor musun?
Ne yapacaksın Özlem şimdi? İçeride, içeri kadar geldi, içeri kadar geldi.
Ne kadar gelmiş. Ya şey yapsam mı? Bunu ona barışma hediyesi olarak versem.
Hayır, saçmalama, sakın ona yaklaşma.
Ya sonra özür dilesem eski haline dönmez mi acaba?
O bebeğin ne bebeği olduğunu biliyor musun sen?
Ya Squid Game bebeğim değil mi o?
Ya.
Evet ya, nasıl dönüştü ona? Meğerse evimde bir canavar besliyormuşum. Hemen, hemen bu evden kaçalım.
Bence sen onu canavara çevirdin. Kaç gidelim hadi. Balkondan gidelim. Geliyor.